Herkese merhaba. Bu videoda sizlere genetik çaprazlama ve bağımsız genler hakkında bilgi vereceğim. Genetik çaprazlamanın üç önemli değişkeni var arkadaşlar. Bu mutlaka olması gerekenler. Bunlardan bir tanesi parentellerdir. Parentel ebeveynlere ait demektir. Yani ana babaya ait demektir. İkincisi parentellerden gamet üretmeniz gerekiyor. Tabii gametler, birazdan bakın örnekleyeceğim size bunu. Üçüncü değişkenimiz olmazsa olmazlar gametlerin birleşmesi gerekiyor. Yani döllenme olayının gerçekleşmesi gerekiyor. Tabii ki döllenme sonucunda ne ortaya çıkacak dördüncü değişken olarak? Ürün ortaya çıkacak. Yani ürün adını verdiğimiz bir genotip ortaya çıkacaktır. Şimdi ben burada bir şey seçtim tabii ki. Yani kendim bir karakter seçtim. Düzgün tohumluluk ve buruşuk tohumluluğu seçtim. Bu bezelyelerin tipik bir özelliğidir. Ve seçerken de doğrudan parentelleri arı döl olarak alacağım. Arı döl e, genotipik olarak homozigot olan e, bireylere biz arı döl adını veriyoruz. Yani her ikisi baskın ve her ikisi çekinik ama heterozigotluk olmayacak kesinlikle. Her ikisi homozigot olacak ve bu tür döllere biz arı döl adını veriyoruz. Mesela düzgün tohumlu seçtiğimde düzgün tohumlu, buruşuk tohumlu, baskın olarak ifade ettiğimde ben D harfini tercih edeceğim ve arı döl yazmak istediğim düzgün tohumda arı döl budur. Her ikisi ne olacak? Aynı olması gerekiyor seçtiğim alergenlerin. Ya da şöyle seçebilirim. Bakın. Yine her ikisi alergenlerin aynıdır. Herhangi bir farklılık yok. Ama şu olmaz bakın. Bu arı döl değildir. Çünkü biri dominanttır, diğeri çekiniktir. Biz bunlara hibrit adını veriyoruz. İleriki e, çaprazlamada da bunlar üzerinde duracağız. Şimdi parentellerimi hemen yazayım buraya. Büyük D, büyük D. Takip açısından da bunları dişi gibi varsayıyorum. Ee, küçük D, küçük D, bunları da erkek diye varsayıyorum. Bunlar benim parentellerim. Yani ana babaya ait olan yapılarım bunlar. Bunlardan gamet oluşturacağım arkadaşlar. Dolayısıyla buradan büyük D'den büyük D gameti gelecektir. Küçük D'den doğal olarak küçük D gametleri gelecektir. Şimdi gametlerimi de oluşturdum. Burada bir şey dikkatinizi çekeceğim. Kromozom sayılarına bakalım. Parenteller diploid değil mi? iki N kromozomludur. Gametlerimiz de N kromozomludur. Öyleyse buradaki bir hücre bölünmesi var. Bakın şu arada. Buradaki hücre bölünmesi adı da nedir doğal olarak? Mayoz bölünmedir. Nereden anlıyorum? Kromozom sayısı çünkü yarıya iniyor. Üstelik gametler oluşuyor. Birçok ipucu var. Ama bunları da burada pekiştirmiş olalım. Ne olacak üçüncü aşamada? Döllenme olayının gerçekleşmesini bekliyorum. Bakın, ancak çaprazlama yavaş yavaş tamamlanıyor. Burada olayı da döllenme diyorum.
Halen daha çaprazlama tamamlanmadı bakın. Çünkü dördüncü bir değişkeni buraya yazmanız gerekiyor. Döllenme sonucunda oluşan ürün. Ürünüm ne burada? Büyük D, küçük D. Bu da ürünüm. Bu ürünün bir adı var tabii ki yani. Ben bunu filial anlamında F bir olarak adlandıracağım. Ters oldu ama olsun. Bunu da ben F bir adını veriyorum. Şimdi bu yaptığımız işlemin bir analizini yapalım. Ana babaya parental dedik değil mi? Evet. Bakıyorum homozigot arı döller bunlar. Şunu unutmayın. E, dominant olanı homozigot olarak belirliyorsa kesin vurgu yapmanız gerekiyor ama buruşuk olanı zaten yapmanıza gerek yok. Zaten homozigot olmak zorunda. Ana baba parentallerin genotipini bakalım ayrıntı. Genotip büyük D büyük D. Fenotipik olarak düzgün tohumlu bir bezelyeden bahsediyorum. Genotip küçük d küçük d. Fenotip olarak buruşuk tohumlu bir bezelyeden bahsediyorum. Tekrar diyorum. Bunların her ikisi arı döl. Burada bu notumu aldım. D geni düzgün tohum aleli taşıyor gametlerden bir tanesi. Hemen diğerine bakıyorum. Buruşuk tohum aleli taşıyan gametim var bir tane. Onu da oluşturmuşum. Döllenme olayını gerçekleştirmişim. Ve F bir dölüm oluşmuş. F bir dölümün genotipi büyük D küçük d. Tabii ki heterozigot. Fenotip her zaman nedir? Düzgün tohumludur. Çünkü neden? D geni buruşukluğu, yani düzgün tohumlu, buruşuk tohumluğa baskın bir özellik olarak ifade ediyoruz, ettiğimiz içindir. Şimdi gelelim bağımsız ve bağımlı genler kavramına. Aynı anda bağımlı genlerden de bahsedeceğim size burada. Mendel'in seçtiği genler bağımsız genlerdir. Arada çok önemli farklılıklar var bakın. Mendel çaprazlamaları sonucunda Mendel ilkelerine uymayan, yasalarına uymayan genetik çaprazlamalar diye bir başlığımız olacak. Orada size crossing over'dan bahsedeceğim. Şimdilik işimize yarayacağı kadar konuşacağız. Önce bağımsız genlerde bir gen varsa arkadaşlar demek ki hangi genler var bir de? Bağlı genler var veya bağım, bağlı genler. Bağlı genlerin bakın esprisi şudur. Daha önce artık öğrendiğimiz bilgileri burada kullanabilirim. İnsanın kromozom sayısı iki n eşittir kırk altı değil mi? Bunu hatırlıyoruz. İnsandaki gen sayısı nedir? Bakalım. İnsan örneğini verdim. Gen sayısı arkadaşlar kırk altı bin sekiz yüz on bir genimiz var. Neydi buradan çıkartacağım? Sonuç çıkartmamız gerekiyor. Öyleyse bir kromozom Kaç tane gen taşıyor yaklaşık? Binden fazla biraz, birazcık geçen bir gen taşıyor. Bunu görüyorum ben. Bir kromozom birden fazla gen taşıyor. Yani her kromozom bir tane gen taşımıyor. Böyle bir yapı yok. Bütün hücreler için geçerlidir. Bakın. Sadece bizim için geçerli değildir. Çünkü gen sayılarımız her zaman kromozom sayısından fazladır ve öyle olmak durumundadır. Bu şu şekilde organize olur bakın. Eğer ben bunları diyelim göstermek istiyorsam ne demek istiyorsun bağlı genlerden? Bir kromozom bin tane gen varsa böyle mesela hangi genleri seçelim? A, B ve C'de üç tane geni seçelim. bin taneden üç tanesini seçtim. Bunlar bakın kromozomlar üzerine şöyle organize olmuştur arkadaşlar. Bu şekilde organize olurlar bir kromozom üzerinde. Bunların homologlarını ben yazmam gerekirse, bunları homolog kromozom, homolog çiftler halinde göstermek istiyorum. Tamam. Büyük A, şöyle büyük B, şurada büyük C diyelim. Bunların homologları da şöyle olacak. Küçük A, küçük B, küçük C değil mi? Aynı lokuluslarda bulunmak zorunda değil mi bunlar? Alelleri de bunlar olacak. Şimdi ben buradan başka bir yere taşıyacağım bilgiyi. Çünkü birazdan bir kıyaslama yapacağız. Bak işimiz var. Ha, şimdilik burada kalsın. Bağlı genler bunlar arkadaşlar. Aynı kromozomlar üzerinde. Peki bağımsız genden ne anlatmak istiyoruz? Bağımsız gen kavramını önce burada yapalım. Bildiklerimizden yola çıkacağım ben. Ne var daha önceki bilgilerimizden? Mesela çiçek karakteri bezelyelerde Mendel'den alıntı yapalım. Mor renkli var, bir de beyaz renkli var beyaz bezelyelerde biliyorsunuz. Mor beyaza baskındı. Bir de ne vardı? Ee, yuvarlak tohumlu bezelyeler vardı. Baskındır. Neye? Buruşuk tohumları baskındır. Bunu biz biliyoruz. Ve şöyle dedim, bu genler birbirinden bağımsız genler. Ne demek istiyorum bağımsız olması? Bakın bunlar nasıl tercih, nasıl temsil ediliyor hücrede? Bunların hücrede temsil edilme şekli böyle. Peki bunlar nasıl temsil ediliyor? Aynen şöyle bakın. Büyük M, küçük M, büyük Y, küçük Y. Bunlar hücrede böyle temsil ediliyor. Arasındaki farkı şöyle göstereyim size. Basit bir oyun oynadığımızı varsayalım. Şöyle bir kanca attığınızı varsayın ve bunu çekiyorsunuz. Çektiğiniz zaman ne olur arkadaşlar? Burada yine A, B, C genleri birlikte gelir. Doğru mu? Neden? Çünkü bu genler birbirine bağlı.
Peki şuraya gelin. Buradan bir kanca atalım ve bu geni çekmeye çalışalım. Buradan hangi gen gelir sadece sana? M gelir. Neden Y gelmez? Çünkü bu genler birbirinden bağımsız. Bir genin bağımlı ve bağımsız olması bu anlama geliyor. Peki bunun gamet oluşumu ve gamet çeşidi üzerindeki etkisi nedir? Bakın sorum çok önemli burada. Bir genin bağımlı ya da bağımsız olması gamet çeşidine, oluşacak gametlerin çeşidine nasıl etki edecek? Şimdi bunu pekiştirelim. Burada şimdi bir çeşidin bağımlı, yine bağlı genler diyeyim ben. Bağlı genler. Genotipim şu arkadaşlar. M harfini seçtik ya. Pardon. Aynı şeyleri kullanalım. Karışıklık olmasın. Genotipimiz şu. Büyük M, küçük M, büyük Y, küçük Y. Genotipimiz bu. Şimdi bağlı genlerde nasıl organize olacak? Bağımsız genlerde nasıl organize olacak? Bunu bakacağız. Şimdi eğer gamet oluşursa bir kere mayoz bölünme geçirecek hücre. Mayoz bölünmede metafaz aşamasında bu alel olan genler karşı karşıya dizilirler metafazda ve kutuplara çekilirler. Bu klasik bir bilgidir. Bakın, bunu bilmemiz gerekiyor öncelikli olarak. Söylemek istediğim şey şu. Bu mesela birinci genim. Burada büyük M, burada büyük Y genim var. Bunun karşısı da arkadaşlar burada küçük M, burada da şöyle çizeyim. Şuna bağlı genler değil mi? Burada büyük M genim var. Burada büyük Y genim var. Burada küçük M genim var. Burada küçük Y genim var sevgili arkadaşlar. Metafaz aşamasında bunlar bu şekilde hücrenin ekvator bölümü dizilirler. Şimdi hücre bölünmesi gerçekleşir. Metafazdan sonra gelen aşamalarda telofaz bölümünde bu kromozomlar kutuplara çekilir. Burada tutulur, çekilir. Klasik bir şeydir bu. Ve buraya bir, buraya bir hücre oluşur. Burada bir hücre oluşur. Şimdi buradaki oluşan hücrenin M Y, buradaki hücre oluşan içinde kromozomlar M ve Y. Şimdi şuraya dikkatinizi çekeceğim. Bu kromozomların farklı bir dizilişi söz konusu olabilir mi burada? Olabilir mi? Ya da olsa bile çeşitlilik yaratır mı? Buna bakalım. Ha, dedik ki bir soru yanıtladı bir arkadaşımız. Ve şöyle olabilir der mesela. Büyük M'ler burada olur. Büyük Y burada olur.
Küçük M burada olur. En fazla küçük Y burada olur. Peki sonuç değişir mi? Değişmez. Oluşan gamet çeşidi aynı olacaktır. Sayı da aynı olacaktır sevgili arkadaşlar. Neden? Çünkü bu genler birbirine her koşulda bağlıdır. Bağlı oldukları için birlikte hareket edecekler. Nereye gitseler birlikte hareket edecekler. Peki bu tür bağlı genler var mı bizde? Var tabii ki. Mesela mavi gözlük rengi, rengiyle sarışın olmak birbirine bağlı genlerdir. Her yerde görürsünüz onları. Bir birey hem mavi gözlü hem sarışın olabilir. Değil mi? Böyle düşünebilirsiniz. Peki bunu bağımsız genlere aktaracağım ben. Şimdi bunu deneyelim aynı şeyi. Bağımsız genlerden gamet oluşturalım. Bağlı genler de böyle olur. Genlerimiz bağımsız olduğunda yine hücrenin merkezine bunlar dizilecek. Bakın. Büyük M dizildi. Arada çok önemli fark var bakın. Büyük Y dizildi. Küçük M burada. Küçük Y burada. Tamam. Bu birinci diziliş. Bu dizilişte kromozomları kutuplara çekelim. Bunlar bir kutba gidecek. Bunlar bir kutba gidecek. Gittiğinde bakalım buraya küçük M, küçük Y. Buraya ne gelmiş efendim? Büyük M, büyük Y gelmiş. Olur mu? Şu gametleri yazalım buraya bir kere. Büyük M, büyük Y, küçük M, küçük Y. Peki başka ne tür dizilebilirler bunlar? Başka dizilme şekli bu birinci varyasyonumuz. İkinci varyasyonumuzu oluşturalım. Bakın bunlar aralarında bağlı değil. Bağlı olmadığı için şöyle dizilebilirler. Küçük M buraya gelir. Büyük M buraya gelir. Büyük Y yerinde kalsın. Küçük Y burada olsun. Şimdi bunları ayıralım. Bunlar mesela bir kutba gidecek. Bunlar bir kutba gidecek. Kutuba gittiğinde büyük M, küçük Y, küçük M, büyük Y alelleri de burada yer alacak. Bunlar da buraya yazalım. Aa, şimdi bakın kaç çeşit gamet oluştu? bir, iki, üç, dört çeşit gamet oluştu. Sevgili arkadaşlar bakın. İki tane genin birbirine bağlı olmasıyla bağlı olmaması arasındaki fark budur. Bağlı olmadığı zaman genler daha fazla gamet oluşuyor. Bağlı olduğunda ise daha az gamet oluşuyor. Şimdi bağımsız gen dendiğinde ne anlayacağız o zaman baktığımızda? Bu genler arasında yani alel genler tabii ki bir arada bulunacak. Bunu unutmayın.
Ama diğer genler ile arasını düşündüğünüz zaman diğer genler arasında bağlı olmayacak. Yani bağımsız gen diyorsak söz konusu çaprazlamaya dahil edilen genler farklı kromozomlar üzerinde yer almaktadır. Bitti. Bu kadar. Bağlı genden bahsediyorsak söz konusu çaprazlamaya esas olan genler aynı kromozom üzerinde yer almaktadır. Şimdi her iki durumda biz genotipi aynı şekilde yazıyoruz. Ama ileride bunun bakın bir farklılığını, çaprazlamalardaki farklılıklarını sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadarını bilmemiz yeterli. Şimdi gelelim bu bağımsız genlerde gamet çeşidi sayısını nasıl hesaplayacağız? Bu önemli. Bağımsız genlerde basit bir formülümüz var arkadaşlar öncelikli olarak. ikinin n'inci kuvveti diye tanımladığımız bir formülümüz var. Burada n sayısı, bakın n hibritliği veriyor. Yani heterozigot. Heterozigot sayısıdır n burada. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Mesela büyük A, küçük A. Büyük B, küçük B. Büyük C, küçük C. Büyük D, küçük D arkadaşlar. Kaç tane heterozigot var bakalım. Bir. Bir tane daha yazayım mı? Böyle gider bu. Hiç sorun değil. Siz hesaplayabilirsiniz. Birinci heterozigotum bu. İkinci heterozigotum bu. Bunu alıyorum. Bu aradığım benim. Bu da heterozigotum. Üçüncü. Bunu da arıyorum. Bu dördüncü. O zaman n sayısı kaçmış burada? Dörtmüş. Bunları niye alamam? Bakın bunlar homozigot. Bunlar benim aradıklarım değil. Şimdi bunu hesaplayalım o zaman. ikinin dördüncü kuvvetinden ne olacak? iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı çeşit gamet oluşturacak. Şu basit bir formül. Şimdi buraya gelelim. Böyle bir genotipimiz var. Böyle bir gamet oluşturacaksınız. Bu gametin oluşma olasılığını sorguluyoruz. Kaçta kaç bu gamet oluşabilir? Şimdi kalkıp da uzun uzun gametleri tek tek yazmanıza gerek yok. Yapmanız gereken işlem şudur. Bunu bir para gibi düşüneceksiniz. Neden? Çünkü bu bağımsız arkadaşlar. Bağımsız gen dendiğinde bu neydi bakın bağımsız gen diye ifade ettiğimiz şey bizim. Burada bir sürü paralar var. Bunlar birbirinden bağımsız. Bağımsız genler. Aralarında bağlantı yok. Bağımsız böyle düşüneceksiniz. Mesela bu bağımsız olduğuna göre para gibi düşündüm. Bir param bu. Buradan küçük a lazım bana. Küçük a gelme olasılığı neymiş efendim? Bakalım. bir bölü ikidir. Küçük a gelme olasılığı.
Peki büyük B, büyük B gelme olasılığı nedir? bir bölü bir büyük B'dir. Büyük C gelme olasılığı nedir? bir bölü iki büyük C'dir. Peki büyük D gelme olasılığı bir bölü bir büyük D'dir. Küçük E gelme olasılığı bakıyorum. bir bölü iki küçük E'dir. Şimdi buldunuz mu bunların ayrı ayrı olmasını? Bulduk. Gametleri şimdi ayrı ayrı olma olasılıklarını bulduk. Ürün ortaya çıkacak. Ürün ortaya çıkıp bunun oluşabilmesi için bakın şu yapının ortaya çıkabilmesi için bunların birlikte olması gerekiyor. Doğru mu? O da doğru. Neydi olasılığın ikinci kuralı? Bunların bir arada olma olasılıkları ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşittir. O zaman ne yapacaksınız? Bunları çarpacaksınız. Çarptığımızda ne çıkacak? iki kere iki dört, kere dört daha sekiz. Kaçmış bu gametten? Böyle bir gametin oluşma olasılığı bir bölü sekizmiş. Şimdi şuna bakalım. Bunu başka türlü de yapabiliriz. Bu gametten bir tane oluşacak her koşulda bakın. Aynı gametten iki tane oluşmaz. Şu formülü uygularsınız ya da ikinin n'inci kuvveti formülünü uygularsınız. Kaç tane hibritim var? bir, iki, üç tane hibritim var. ikinin üçüncü kuvvetten nedir buradan çıkacak olan birey sayısı? Gamet sayısı sekizdir. Bu gametten her koşulda bir tane oluşacaktı ya. O zaman ne dersiniz? bir bölü sekiz dersiniz. İki farklı yollarla bunları çözmeniz mümkün. Ben burada her ikisini size göstereceğim. Yani gidiş yollarımız, mantığımız aynı. Şuraya bakalım. Buradan yine bir bölü bir büyük A gelecek. bir bölü bir büyük B. bir bölü bir büyük C. bir bölü iki küçük D gelecek. Yine hepsini bunları aynı işlemi yaparsam nedir burada kolay? bir bölü iki. ikinin n'inci kuvvetine bakarsam ikinin birinci kuvveti iki çeşit gamet oluşacak diye bilirim. Şimdi gelelim buna. Küçük A'ya bakıyorum. Buradan küçük A gelme olasılığı bir bölü iki küçük A. B gelme olasılığı bir bölü iki küçük B. C gelme olasılığı bir bölü iki küçük C. D gelme olasılığı bir bölü iki büyük D. bir bölü iki küçük E. Doğru mu? Doğru. Yok bir yanlışlık değil mi? Evet. Aynı şey. Çarpacağız. Çarptığımızda ne çıkacak buradan bakalım. dört, sekiz, on altı, otuz iki. Kaçmış bunun oluşma olasılığı? bir bölü otuz iki ya da ikinin n'inci kuvvetinden otuz iki tane oluşacak. otuz iki çeşit çeşit tane demeyelim.
çeşit oluşacak. Bundan bir tane oluşacağı için, bundan başka çeşit olmadığı için da bir bölü otuz iki olarak hesaplayabiliriz. Gelelim son kısma bakıyorum. Burada yine A'nın oluşma olasılığı bir bölü bir A, bir bölü bir B, bir bölü iki büyük C, bir bölü iki büyük D, E neymiş yine? bir bölü iki küçük E. Çarparsak ne olur sevgili arkadaşlar? bir bölü sekiz gametin oluşma olasılığı. Aynı şekilde ikinin kuvvetinden üç. Ne, üç ne anlama geliyor? Heterozigotları sayıyorum. Heterozigot bir, heterozigot iki, heterozigot üç. Bu da nedir? sekiz çeşit gamet oluşacaktır anlamına geliyor. Şimdi gelelim bağımsız genlerdeki gamet çeşit hesaplamasına bakın. Devam edelim. Burada farklı bir örnek var. Aslında yaptık bunları da yapalım artık. Yazdık buraya çıktı. Mesela bu ikinin homozigot hiç yok. Sıfırıncı kuvveti değil mi? bire eşit. iki tane var. ikinin ikinci kuvveti dört çeşit gamet oluşacak. bir, iki, üç tane var. sekiz çeşit gamet oluşacak. Burada bakın bir tane var. İkinci birinci kuvveti iki çeşit gamet oluşacak. ikinin ikinci kuvveti dört çeşit gamet oluşacak. ikinin birinci kuvveti iki çeşit gamet oluşacak. Peki sevgili arkadaşlar, bir sonraki sunumda görüşmek üzere şimdilik. Hoşçakalın.